Merhaba turşucuklarım. Bugün çok mutluyum çünkü abimlerin evine geldim.
Oha!
Esra ablam falan da var. Ama sinirli olduğum bir noktada ben bir yıllık ip olacaktım. Artı olarak da Diamond paket falan alacaktım bu hesabıma. Ama maalesef boktan MSP sanırım hacklendi. Ben hiçbir bok anlamadım. Bakın. 45 lira ne?
Bebeğim. Videoda da.
Videodayım abla.
Bebek misin?
Bebeğim.
<laughs>
Şey diyeceğim.
Bakın 45 lira.
Baktım yok.
Bunlarda bir değişime yok.
Ne oldu?
Sadece 8.
Camtasia kaçtı? 8.
Hı. Ya o Heaven'ın videosundan indirebilirsin. Ben oradan indiriyorum. Bu arada Şeyma seni
Hadi.
Şunu yaksam.
seviyorum aşkım. Aşkım dedim. <laughs> 7 TL.
Enes abi nasıl indir?
Bu 4 liraydı. 10 lira, bu 8 liraydı. Senin ben bilmem ne bilmem ne MSP değil.
Şşt, kavga etme.
MSP. Buradan da başka bir hesaba girip bakalım.
Siz niye kavga edip duruyorsunuz lan? Ha?
Enes abi şeker nerede?
Şeker?
Şeker.
Uyuyor.
Kedi diyorum.
Şeker bu mu?
Evet ver.
Burada işte.
Versene bana.
Durmaz ki bu çok şey değil. Bir de buna bir göz damlası.
Ben durduracağım.
Tamam. Enes abi Camtasia nasıl indiriliyor?
Hey! Bırak bilgisayarımı.
Yazdım Camtasia 8 ya.
Beyza'ya sor, o indirdi.
Bu arada şu an kedim yanımda.
Videoda.
Ha?
Videoda şu an indiremez. 3 kedi kafamızın üstünde.
Dostum. Tırnaklama beni. Hey şeker. Tırnaklama lan. Videodayım çocuğum. Çocuğum.
Beyza nasıl indireceğiz?
Acıtıyorsun. Hey. Acıyor lan bu şu kedisi. Alnına koyayım senin.
Şekeri alalım bir. O şimdi
Küfür ettim, kusura bakmayın.
Göz damlası yapacak.
tedavi olacak.
<coughs> Şimdi hangi hesaba girsem?
Gel bakalım, gel bakalım şeker.
Tamam. Yazamadım.
Lan oturumdan çıkmış.
Aa, yazamadım. Marmelat. X. Lan! Caps Lock'a nereye? Şey herhalde kedim bastı.
Aşkım.
Evde 3 tane kedi var. Eskiden 9 tane vardı. Eskiden 9 tane vardı. Abimler dayanamadı, verdiler falan. Bakın şimdi. Bu arada bu bilgisayar benim değil, abimin. Yani bu ablamın, kardeşimin şu an oynadığı bilgisayarda şey abimin. Ama bilgisayar fena yani. Her neyse, fiyatlara bakar mısınız? Olmayacağım. 75 liraya çıkmış. 60 ne kadardı? 69 lira mıydı? 59 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Ucuzdu bayağı. 60'larda 50'lerde bir şeydi. 75 liranın ben ebesini işte anladınız. 37 lira ne demek? Ya almayalım o zaman yani hiçbir şey. 1 lira zam gelmiş buna da. 13 liraydı. Bu ne? 11 lira mı? Buraya bakın, burada 1 yıllık zam var. Ay 1 liralık zam var.
Burada da 1 liralık mı? Evet, burada da 1 liralık.
Rüya ne de olsa kızıl taşıyım ya ben.
Bir susar mısın? Burada da 1 liralık. Burada da 1 liralık. Burada bunu hesaplayamıyorum çünkü hatırlamıyorum fiyatlarını. Neyse işte sanırım MSP falan hacklenmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bakın Pixie ve Boxzack'in durumlarına bakın. Bakın şimdi. Genelde hiç emoji falan kullanmıyorlar. Bakın. Movie Star Planet'te yapabileceğin en önemli şey başkalarına iyi davranmak. Ve gülücük yapmış. Yani bunu yapması biraz daha dalga geçmeye girer diye düşünüyorum. Çünkü bakın. Genel olarak hiçbir şekilde emoji kullanılmıyor. Bakın. Yani bugüne kadar MSP'de hiçbir şekilde emoji paylaşılmadı. Ama neden şimdi paylaşılıyor? Yani bu işte bir sıkıntı var. Anlayamıyorum. Bakın bir de Zeke bakalım. Onun durumunda da şu anda yani buna benzer bir şey yazıyor ve emoji yine. Ne demek oluyor? Anlamadım. Bence MSP hacklendi falan. Lan bu gözler ne? Iy. Kankam ölüyor sanırım. Lan niye bir şey görünmüyor? Heh. Bakın. Sen insanlara iyi davranırsan emin ol onlar da sana iyi, iyi davranır. Ben emin değilim ama neyse boşver. Şimdi. Bakın. Bunda da hiçbir şekilde herhangi bir emoji yok. Psst, gelsene.
Ne oluyor ya?
Ballı badem.
Beyza yardım edebilecek misin indirmeme?
Bir saniye. Kardeşim şu an bilgisayara video programı indirmeye çalışıyor. Neyse yapamayacağım. İşte öyle. Abi Selin'in
Hadi yardım. Ha, Kemtesi 8 yazdım.
bu arada Wolf'ine çok gıcık oldum.
Alo.
Dur tamam sus. Bakın bana cevap verdi ama. Dedim ki selam. Ben anket yapıyordum. Unutmuşum. Dedim ki ben anket yapıyorum da senin gibi ünlüler arasında kaç Star coin'im var öğrenebilir miyim? Sakıncası yoksa. Unutmuşum, cidden unuttum. Her MSP oyuncusunun skorda veya kaç Kaç star coin veya fame kazanmış oldukları yazar, skora bak. Aklıma gelmedi. Teşekkür ettim. Sonra dedi ki son 4 mesajında toplam 17 boş mesaj.
Bak. Sen yapma.
Yani boş sohbet. Toplamda kazandırdığım fame 210. Özetle amatörsün, kusura bakma, dışarıdan destek verilecektir. PC çok kasıyor. Ve beni sildi. Egoist ya, egoist. Bakın ben bunu gerçekten seviyordum ama artık nefret etmeye başladım. Ben Mac'i daha çok seviyorum. Yani Muhammed'i daha çok seviyorum çünkü bilmiyorum. Bakın ona daha çok imza verdim.
Aşkım şeker.
Mac'e sürekli ben imza verdim de.
Aşkım şeker ne yapar?
Hatta yine verelim.
Şekeri sevelim mi Beyza?
Ha.
Şeker bizim şeker.
Şey getirsene ballı bademi.
Ballı badem eşek gibi onu taşıyamaz.
Kedilerle video çekmeyi düşünüyorum ama kameram.
Şeker.
Bu arada arkadaşlar abimlerle bir stüdyo çekimi yapacağız.
Göz damlan mı kaçtı senin gözüne? Kedi kedi.
Hani benim sesim beğenildiği için.
Alabilir miyim senin köpeğini?
Belki onu YouTube'a atabilirim ama yüzümü göstersem mi göstermesem mi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendim tipsiz buluyorum çünkü. Babalar gibi videosunda da belki görmüşsünüzdür. Dünyanın en tipsiz kişisi olarak tarihe geçtim sana. Aşkım gel. Gel. Hadi bir miyavla. Gel bir miyavla. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Her neyse. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Ay yerim seni. Ay gel bakayım gel. Gel gel. Poşete gel poşete. Gelmiyor. Her neyse. Hoşçakalın. Bay bay.